Evet. Hazreti Hasan'dan naklen Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İçten kin besleyip haset etmek iyiliği yer bitirir buyurdu. Ve haset etmek ateşin odunu yakıp kül ettiği gibi bir insanın iyiliklerini yer bitirir. Yani bir Müslüman bir Müslümana haset ettiği zaman belki o insan o insanda namaz var, oruç var, zekat var, diğer ibadetleri yapan bir kişi bu Müslüman ama diğer Müslüman kardeşine haset ediyor, kin güdüyor. Allah muhafaza bu kişinin sevapları günden güne gider. Ateşin odunu yediği gibi Allah Teala Peygamber Efendimiz buyuruyor. Sevapları götürür. O kişinin sevapları eksilir. Halbuki Müslüman her zaman din kardeşinin iyiliğini istemesi gerekiyor. Her nerede olursa olsun, ister tanısın, ister tanımasın, Müslüman kardeşimizin iyiliğini isteyeceğiz inşallah. Başına güzel bir şey geldiyse sevineceğiz. Kötü bir şey geldiğinde de üzüleceğiz ki Allah Teala o kişinin kötülüğünden, o kişinin başına gelen kötü fiilden bizi korusun. Başına gelen iyiliğe de sevinirsek inşallah aynı iyiliği Allah Teala bize de nasip eder veya bir benzerini. Halbuki maalesef zamanımızdaki insanların çoğu birbirine hasetlik güdüyor, kin güdüyor. Haset şeytanın bir silahıdır. Ben senden daha üstünüm. Benim evim var, senin yok. Benim arabam var, senin yok gibisinden. Senin olursa benim arabam de, senden daha fazla olması gerekir diyerek birbirlerine maalesef insanlarımız haset, hasetlik güdüyor. Birbirlerinin iyiliğini istemiyorlar. Belki yüzüne söylemiyorlar ama iyiliğini istemiyorlar birbirlerinin maalesef. Halbuki bir Müslüman din kardeşinin iyiliğini isterse bir melek gelip ona dua ediyormuş. Mesela ben Soner kardeşimin iyiliğini istiyorum.
Bir melek arkamdan dua ediyormuş. Aynı iyiliği Allah Teala sana da yazsın diye. Halbuki böyle olmamız lazım arkadaşlar. Bunun tam tersi, mesela Soner kardeşimizin başına kötü bir, Allah göstermesin, kötü bir fiil geldi, kötü bir şey geldi. Ben de üzüldüm mesela. Üzüldüm dedim, geçmiş olsun dileklerimi söyledim. Allah Teala bana o musibetten beni koruyor inşallah. Hem kardeşini hem seni. Ama bunun tam tersi, e, mümin kardeşimizin iyiliğine üzülürsek, kötülüğüne de sevinirsek, Allah muhafaza biz kötü oluruz. Müslüman kardeşlerimizin her zaman iyiliğini istememiz gerekiyor. İyiliğini istemezsek şeytanın bulunmuş olduğu duruma düşeriz. Allah muhafaza. Çünkü şeytan aleyhillâne, Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Amin. Gökte ilk işlenen günah şeytanın, iblisin işlediği günahtı. İblis, Hazreti Adem yaratıldıktan sonra Hazreti Adem'e secde etmedi. Ve dedi ki, beni dedi, beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın dedi. Ben ondan üstünüm dedi. O zamana kadar, o zamana kadar şeytan meleklerin e, en üstün ibadet edenlerinden biriydi. İsmi de Azazil'di. Ama Hazreti Adem yaratıldıktan sonra ve Hazreti Adem'e Allah Teala secde emrini verdikten sonra bütün melekler Hazreti Adem'e secde etti ama şeytan, iblis etmedi. Beni dedi, ben dedi ondan üstünüm dedi. Beni ateşten onu topraktan yarattın dedi. Halbuki tam tersi. Toprak ateşte, ateşin üstüne atılınca ateşi söndürür. İşte günümüz insanları da maalesef bu şeytanın bu e, huyları e, var maalesef. Hasetlik hastalığı. Yani din kardeşlerimizin iyiliğini istemeyerek biz sanki e, şeytanın durumuna düşmüş oluyoruz. Mümin kardeşlerimizin iyiliğini istemeyerek, yani sanki e, beni ateşten onu topraktan yarattın gibi bu şeytanın durumuna düşüyoruz. Allah muhafaza. Din kardeşlerimizin her zaman iyiliğini isteyeceğiz inşallah.
İstersek biz kazanırız. Ve daha devamla yeryüzünde de Allah-u Teala'ya hasetlik hastalığından dolayı isyan edildi. Bu da Hazreti Adem'in aleyhisselam oğlu Kabil, e, Habil'i kıskançlık yüzünden, çekememezlik yüzünden öldürmüştü. E, bir kurban e, adayacaklardı ikisi de. E, Habil en güzel koyununu e, Allah-u Teala'ya adadı. Kabil ise en e, olmaz e, koyununu e, verince Allah-u Teala Habil'in Habil'in e, koyununu kabul etti. Kabil'inkini ise etmedi. Maide suresinin yirmi yedinci ayetinde de bu durum şöyle bildiriliyor. Ey Resulüm! Onlara Adem'in iki oğluna dair hakiki haberi anlat. Kendilerini Allah'a yakın kılmaya vesile sayarak Habil'le Kabil iki kurban kesmişlerdi. Birinin kurbanı makbul oldu, kabul oldu. Diğerininki ise olmadı. Bu yüzden kurbanı makbul olana öbürü seni öldüreceğim dedi. Kurbanı kabul edilen de Habil. Ancak Allah Teala müttakilerden kabul eder dedi. Ahnef bin Kays'tan şöyle anlatılır. Haset eden bir insanın dünyada rahatı yoktur. Hep hüzünlü olur, hep mutsuz, sıkıntılı bir hal alır. Cimrinin ise vefası yoktur. Yalancı mürüvvet yüzü göremez. Kötü huylu bir kimse efendi olamaz. Şu üç kimsenin duası kabul olmaz. Birincisi haram yiyenin, ikincisi devamlı gıybet edenin ve üçüncüsü Müslümanlardan herhangi birine kalbinde haset besleyen, kin besleyen.